Güzel bir bahar sabahı güneş ışıkları, prestijli bir semt olan Yeniköy'ün sokaklarını aydınlatıyordu. Şatafatlı bir villanın önünde, parlak siyah renkte lüks bir araç kapının önünde hazır bekliyordu. Araçtan inen iş adamı Haluk Bey, üzerine özenle oturan takım elbisesiyle kararlı ve güçlü bir duruş sergiliyordu. Yanında, zarif bir elbise giymiş olan eşi Gül Hanım vardı. Gül Hanım, kocasını her önemli toplantıda yalnız bırakmayan, her zaman zarif ve destekleyici bir kadındı. "Toplantıya erken mi gidiyorsun?" diye sordu Gül Hanım, hafifçe gülümseyerek ama gözlerindeki hafif bir endişe saklanamıyordu. "Evet, bu toplantı çok önemli," dedi Haluk Bey, sesi aceleci bir tonda. Tam o sırada şoför gelip kapıyı açtı. Haluk Bey, arabaya binmek üzereydi ki uzaklardan bir çocuk koşarak geldi. Üzerinde eski bir tişört olan, ince yapılı bir çocuktu bu. Elinde birkaç piyango bileti tutuyordu ve soluk soluğa kalmıştı. Ama gözlerindeki endişe, onun başka bir şey için orada olduğunu açıkça gösteriyordu. "Amca, lütfen arabaya binmeyin," diye bağırdı çocuk. Sesi titrek ama kararlıydı. Hem Haluk Bey, hem de Gül Hanım şaşkınlıkla arkasını döndü. Haluk Bey kaşlarını çatarak çocuğa baktı. Şaşkınlığına hafif bir hoşnutsuzluk da karışmıştı. "Ne diyorsun sen? Bu ne bağırma," diye çıkıştı. Çocuk bir an bile geri adım atmadı. Nefes nefese kalmıştı ama yine de kararlı bir şekilde konuştu. "Amca, dün gece buraya yakın bir otoparkta uyuyordum. Bir kadın ve bir adamın konuşmalarını duydum. Frenlerinizi kesmekten bahsediyorlardı. Lütfen arabayı kontrol ettirin." Gül Hanım aniden öfkeyle çocuğa bağırdı. "Bu uydurma hikayelerle dilenmeye mi çalışıyorsun? Hemen defol git buradan." Çocuk geri çekilmiyordu. Gözleri korkuyla parlıyordu ama sesi hala kararlıydı. "Hayır, yalan söylemiyorum. Onların planını açıkça duydum. Eğer arabaya binerseniz geri dönmeyeceğinizi söylüyorlardı." Haluk Bey bir an tereddüt etti. Çocuğun sözleriyle Gül Hanım'ın tepkisi arasında kalmış gibiydi. Gül Hanım, Haluk Bey'in kolunu çekiştirerek, "Bu saçmalıklara inanacak mısın? Ne kadar anlamsız. Çocuk kesin dilenmek için hikaye uyduruyor. Hadi, arabaya bin ve şu toplantıya git," dedi. Ama çocuk ısrarcıydı. "Lütfen frenleri kontrol edin. Eğer hiçbir şey yoksa hemen giderim. Ama eğer bir sorun varsa doğruyu söylediğimi göreceksiniz." Haluk Bey bir süre düşündü. Sonunda şoförüne döndü ve "Frenleri kontrol et," dedi. Şoför şaşırmıştı ama hemen söyleneni yaptı. Gül Hanım'ın yüzündeki gerginlik arttı. Ancak hala kendini kontrol ediyor gibi görünüyordu. Çocuk, gözlerinde hala bir umut ışığıyla orada bekliyordu.
Bir süre sonra şoför geri döndü. Yüzü endişeyle doluydu. "Efendim, frenler kesilmiş. Böyle kullanmak çok tehlikeli." Haluk Bey dona kaldı. Şoföre, sonra da Gül Hanım'a baktı. Gül Hanım bir adım geri çekildi. Yüzü hala sakin görünmeye çalışsa da gözlerindeki korku her şeyi ele veriyordu. Çocuk başını eğerek, "Size doğruyu söylediğimi anlamışsınızdır. Sadece sizi uyarmak istedim," dedi. O anda villanın önü, Haluk Bey'in içinde taşıdığı duygularla bir hayli gerilmişti. Bir an soğuk bir ürperti sırtından yukarı doğru çıktı. Haluk Bey, her zaman güvendiği birinin ona böyle bir tuzak kurmuş olabileceğini düşünmekten kendini alamadı. Türkiye'nin emlak sektöründe tanınmış ve başarılı bir iş insanı olan Haluk Bey, ülkenin dört bir yanına yayılan pek çok büyük projeye imza atmıştır. İş dünyasında kararlılığı ve üstün liderlik yetenekleriyle saygı gören biri olarak bilinir. Dışarıdan bakıldığında Haluk Bey hem iş hem de aile hayatında kusursuz bir adam olarak tanımlanır. Eşi Gül Hanım'a olan sevgisi derindir ve onu her zaman kariyerindeki en güçlü destekçisi olarak görür. Ancak yoğun iş temposu ve yakın çevresine olan sınırsız güveni, çevresinde olan biten değişimleri fark edememesine yol açmıştır. Haluk Bey için ailesi en önemli değer olsa da, yakınındaki insanların içindeki hırsın yavaş yavaş büyüdüğünü göremez. Gül Hanım, 40 yaşında, zarif bir dış görünüme sahip ve her zaman örnek bir eş imajını korumuştur. Haluk Bey ile evlendiğinden beri, onun sağladığı refah içinde yaşamış, sunduğu lüks hayatın keyfini çıkarmıştır. Ancak, yüzündeki nazik gülümsemenin ve dışarıya gösterdiği ilginin ardında, aslında hırslı bir kadındır. Haluk Bey'in başarıları, onu gururlandırmak yerine gizli bir memnuniyetsizliğe sürüklemiştir. Gül Hanım, kocasının tüm mal varlığını kontrol altına almak ve hayalini kurduğu bağımsız yaşamı sürdürebilmek için içten içe büyük bir arzu taşır. Haluk Bey'in ağabeyi Tuğrul Bey ise, geçmişte girişimcilik yapmış ancak işlerinde başarısız olmuştur. Kendini kardeşinin gölgesinde hisseden Tuğrul Bey, Haluk Bey'in elde ettiği her şeye karşı derin bir kıskançlık duymaktadır. Bu nedenle Tuğrul Bey, Gül Hanım ile işbirliği yaparak Haluk Bey'i devre dışı bırakıp tüm mal varlığını ve gücünü ele geçirmeye karar verir. Planları son derece detaylı bir şekilde hazırlanmıştır. Tuğrul Bey, Haluk Bey'in garajına kolayca erişerek arabanın frenlerini gizlice keser. Amaçları, Haluk Bey'in ölümünün basit bir kaza gibi görünmesini sağlayarak hiçbir şüphe uyandırmamaktır. Daha sonra miras haklarını resmi hale getirip tüm mal varlığını kendilerine geçirmeyi hedeflerler. Ancak her şey onların planladığı kadar sorunsuz gitmez. Gece, Haluk Bey'in lüks villası yakınlarındaki otoparkta sokakta yaşayan küçük bir çocuk olan Kerem, şans eseri uyuyacak bir yer ararken konuşmalara tanık olur.
Kerem, eski ve yıpranmış giysilerinin altında zekası ve keskin bakışlarıyla dikkat çeken bir çocuktur. Garajın yakınında saklanırken, Gül Hanım ve Tuğrul Bey'in konuşmalarını duyar. "Yarın her şey bitecek," der Gül Hanım, soğuk bir tonda. "Frenleri kestik. Eğer kontrol etmezse, kimse bir şey anlamaz." Tuğrul Bey, memnuniyet dolu bir sesle ekler. "Her şey bittiğinde tüm mal varlığı bizim olacak. O asla şüphelenmeyecek." Kerem, duyduklarını bir bir aklında tutmaya çalışır. Her ne kadar her şeyi tam olarak anlayamasa da, hisleri bir felaketin yaklaştığını söyler. O gece, Kerem bir an bile gözünü kırpmaz. Sabah olduğunda, bir şeyler yapması gerektiğine karar verir. Haluk Bey'i tanımamasına rağmen, eğer harekete geçmezse bir canın tehlikede olacağını bilir. Villanın önünde, şoför frenleri dikkatlice kontrol ederken, Haluk Bey bir köşede endişeyle beklenmektedir. Kısa bir süre sonra, şoför yüzünde açık bir endişeyle Haluk Bey'in yanına döner ve ciddi bir sesle durumu anlatır. Haluk Bey'in şoförü, aracın fren sistemini kontrol ederken dikkatlice eğilmişti. Gül Hanım biraz uzakta durmuş, endişesini belli etmemeye çalışıyordu. Kısa süre sonra, şoför başını kaldırdı ve Haluk Bey'e döndü. Gözlerinde açık bir kaygı vardı. "Beyefendi, frenler kesilmiş. Bu şekilde sürmek çok tehlikeli," dedi. Bu sözler, Haluk Bey'in zihninde şimşek gibi çaktı. Bir anda sarsıldı. İçini bir ürperti kapladı. Bakışlarını Gül Hanım'a çevirdi. Gözlerinde beliren kuşku, karnına bir taş gibi oturdu. Yakınında duran Kerem, gözleri dolmuş bir şekilde, titrek ama kararlı bir sesle konuştu. "Demiştim ya. Dün gece onları net bir şekilde duydum. Sizi bir daha asla dönmeyeceğiniz bir yolculuğa göndermek istiyorlardı." Haluk Bey, Kerem'e dönüp dikkatlice sordu. "Tam olarak ne duydun? Bir bir anlat bana." Kerem, gözleri dolu dolu, elinden geldiğince sakin kalmaya çalışarak konuşmaya başladı. Dün gece garajda uyurken duyduğu konuşmaları hatırladığı kadarıyla aktarırken sesi titriyordu. Ama samimiyeti her kelimesine yansıyordu. "Onlar, frenleri kesmekten ve sizin geri dönmeyeceğinizden bahsettiler." Yakındaki Gül Hanım hemen söze karıştı. Öfkesi yüzünden okunuyordu. "Bu çocuk saçmalıyor. Bir avuç para koparmak için uydurulmuş hikayeler bunlar. Sakın inanma." Haluk Bey, Gül Hanım'a şüphe dolu bir bakış attı. Yine de sakinliğini koruyarak konuştu. "Sakin ol. Bu mesele basit bir şey değil. Böylesine ciddi bir konuda hemen karar vermek olmaz." Gül Hanım biraz daha telaşlanmıştı ama sesini sabit tutarak konuştu. "Anlamıyor musun? Bu sokak çocukları sürekli hikaye uydurur. Onlara inanıp işimizi geciktirme." Ancak Haluk Bey'in içinde büyüyen şüpheler, Gül Hanım'ın sözleriyle dağılmadı. Kerem'in başına hafifçe dokunarak sakin bir sesle, "Korkma. Gerçeği anlattığın için teşekkür ederim.
Durumu dikkatle inceleyeceğim. Bu noktadan sonra Haluk Bey şoförüne tüm kamera kayıtlarının incelenmesini emretti. Aynı zamanda gizlice Gül Hanım ve ağabeyi Tuğrul Bey'in hareketlerini takip ettirdi. Tüm bu süre boyunca Haluk Bey dışarıdan normal görünmeye çalıştı. Ancak içinde büyük bir huzursuzluk vardı. Geçmişte fark etmediği gariplikleri hatırlamaya çalıştı. Gül Hanım'ın sık sık ortadan kayboluşları, Tuğrul Bey'in eve gizemli ziyaretleri ve Gül Hanım'ın miras konuları açıldığında değişen bakışları. Birkaç gün sonra şoförü Haluk Bey'e bir video kaydı getirdi. Villanın yakınındaki güvenlik kamerasından alınan bu görüntülerde, Tuğrul Bey'in gece geç saatte gizlice garaja girdiği görülüyordu. Aynı görüntülerde Gül Hanım'ın garajın dışına göz kulak olduğu da açıktı. Ayrıca Kerem'in kaydettiği bir ses kaydı, ikili arasında geçen o korkunç konuşmayı doğruluyordu. Frenler kesildi. Yarın her şey bitecek. Tüm mirası alacağız. Haluk Bey, çalışma odasında bu kanıtları izlerken, içindeki öfke ve hayal kırıklığını bastırmaya çalıştı. Sevdiği eşinin ve saygı duyduğu ağabeyinin, sırf mal varlığı uğruna onu ortadan kaldırmaya çalıştığını görmek, hayatındaki en acı gerçeklerden biri olmuştu. Haluk Bey'in aklında tek bir soru yankılanıyordu. Neden? O sırada villa ışıl ışıldı. Sanki büyük bir kutlamaya hazırlanıyormuş gibi görünüyordu. Gül Hanım, şık bir elbise içinde kapıda durup Tuğrul Bey'i karşılarken yüzünde bir gülümseme vardı. Ancak gözlerindeki gerçek duygular gizlenemiyordu. Böyle bir aile yemeği uzun süredir düzenlenmemişti ve salondaki herkesin yüzünde hem bir mutluluk hem de bir merak vardı. Haluk Bey, akrabalarını büyük yemek masasında toplarken, içindeki planın ağırlığını yalnızca o hissediyordu. Tuğrul Bey, Haluk Bey'in ağabeyi, kendini tutamayıp memnuniyetle mırıldandı. Haluk, gerçekten her şeyin en iyisini düşünüyorsun. Bu yemek hepimiz için çok özel olacak, değil mi? Haluk Bey, elindeki kadehi hafifçe kaldırıp gülümsedi. Ama gözlerinde anlaşılması zor bir ifade vardı. Evet, ağabey. Bugünü gerçekten unutmayacaksın. Herkes, bu özel akşamın tadını çıkarıyor gibi görünüyordu. Haluk Bey, masadaki neşeli konuşmalara dahil olurken, aklındaki planlar yavaş yavaş yerine oturuyordu. Son tatlı tabakları servis edildiğinde, Haluk Bey kadehiyle masaya hafifçe vurdu. Tüm salon bir anda sessizleşti. Bugün burada toplandığınız için teşekkür ederim, diye başladı Haluk Bey. Hepinizi çağırmamın bir nedeni var. Sizlerle önemli bir duyuru paylaşmak istiyorum. Haluk Bey bir an sustu. Masadaki herkesin dikkatini topladığına emin olduktan sonra konuşmasına devam etti. Tam o sırada bir avukat içeriye girdi. Elinde kalın bir dosya vardı. Gül Hanım'ın gözleri irileşti. Tuğrul Bey'in yüzü ise biraz asıldı. Son zamanlarda ailemizin geleceği için her şeyin doğru şekilde düzenlendiğinden emin olmam gerektiğini fark ettim. Bu yüzden vasiyetimi güncelledim. Vasiyet mi?
Diye sordu Gül Hanım, sesinde hafif bir gerilimle. Evet, diye yanıtladı Haluk Bey, sakin ama kararlı bir sesle. Vasiyetime eklediğim yeni bir madde var. Eğer herhangi bir kaza ya da olağan dışı bir durum nedeniyle hayatımı kaybedersem, tüm mal varlığım bir hayır kurumuna bağışlanacak. Hiçbir aile bireyi bu mirastan yararlanamayacak. Odayı bir sessizlik kapladı. Gül Hanım'ın ve Tuğrul Bey'in yüzleri bir anda kireç gibi oldu. Tuğrul Bey kendini toparlayıp ayağa kalktı. Zorlama bir gülümsemeyle konuştu. Haluk, bu gerçekten gerekli mi? Aramızda böyle şeylere gerek yok. Gül Hanım da hemen araya girdi. Haluk, sevgilim, bu kadar ileri gitmene gerek yok. Biz zaten her şeyde uyum içindeyiz. Aile içinde böyle endişelere hiç gerek yok. Ama Haluk Bey, ikisinin de yüzüne bakarak soğuk bir ifadeyle başını iki yana salladı. Bir işaretle salondaki ekrandan bir görüntü oynatılmasını istedi. Ekranda, Tuğrul Bey'in gece geç saatlerde garaja girip bir şeyler yaptığı görüntüler vardı. Ardından, Haluk Bey'in masasının yanındaki hoparlörden bir ses kaydı duyulmaya başladı. Frenler kesildi. Yarın her şey bitecek. Her şey mükemmel olacak. Kimse bir şey anlamayacak. Bu seslerin yankısı odadaki herkesi şoke etti. Gül Hanım'ın rengi atmıştı. Tuğrul Bey ise afallamış bir şekilde yerine çöktü. Gül Hanım itiraz etmeye çalıştı. Hayır, bu sahte. Böyle bir şey yapmadım, Haluk. Bana inanmalısın. Tuğrul Bey ise panikle Haluk Bey'in karşısında savunmaya geçti. Haluk, kardeşim, beni yanlış anladın. Bu tamamen bir yanlış anlama. Lütfen beni dinle. Haluk Bey, bu yalvarışlara kulak asmadan ayağa kalktı. Sesindeki ciddiyet odadaki herkesin tüylerini ürpertti. Ben size güvendim. Ama açgözlülüğünüz gözünüzü kör etti. Beni sadece kandırmadınız, hayatıma da kastettiniz. Artık sizinle ilgili şüphe duymuyorum. Gerçekler burada, gözlerimin önünde. Tam o anda odanın kapısı açıldı ve içeri iki polis memuru girdi. Gül Hanım ve Tuğrul Bey bir anda dona kaldılar. Polislerden biri kararlı bir sesle konuştu. Gül Hanım ve Tuğrul Bey, elimizdeki deliller doğrultusunda sizi gözaltına almak zorundayız. Lütfen bizimle karakola kadar gelir misiniz? Gül Hanım bir anda Haluk Bey'e doğru hamle yaptı. Gözyaşları içinde ellerine sarıldı. Haluk, ben hata yaptım ama seni düşünerek yaptım. Lütfen beni affet. Seni kaybetmek istemiyorum. Haluk Bey'in gözleri soğuktu. Elini Gül Hanım'ın ellerinden çekerek, geç kaldın, dedi ve odadan çıktı. Tuğrul Bey, her zaman gururlu duruşunu artık koruyamıyor. Yığılıp kalmış bir halde yere çökmüş ağlıyordu. O akşam, Haluk Bey için bir dönüm noktası oldu. Ailesine duyduğu güvenin derin yaralar aldığını hissederek, sessizce villanın koridorlarında kayboldu. Artık geri dönüşü olmayan bir yolda olduğunu biliyordu. Haluk Bey, sessizce polislerin Gül Hanım ve Tuğrul Bey'i villadan çıkardığını izliyordu. İçinde karmaşık bir duygu denizi vardı.
Öfke, hayal kırıklığı ve kırgınlık birbirine karışmıştı. Ama aynı zamanda bir rahatlama da hissediyordu. Gerçekler nihayet ortaya çıkmıştı ve artık bu yükün altında ezilmeyecekti. Villanın salonunda atmosfer hala ağırdı. Ancak Haluk Bey'in gözlerinde adaletin sağlandığını gösteren küçük bir ışık belirmişti. Bu olayların ardından Haluk Bey'in evi daha huzurlu bir yer haline geldi. Ne haince planların ne de ihanetlerin ağırlığı kalmıştı. Bu süreç, Haluk Bey'e birçok şeyi yeniden gözden geçirme fırsatı verdi. Haluk Bey'in aklından bir türlü çıkmayan bir an vardı. Kerem'in, tüm küçümsenmelere ve alaylara rağmen hayatını kurtarmak için öne atıldığı o an. O küçük, zayıf çocuk, kararlı ve dürüst bakışlarıyla Haluk Bey'e yaklaşmış ve canını kurtarmıştı. O karmaşık aile toplantısından sonra Haluk Bey Kerem'i yanına çağırdı. Elini çocuğun omzuna koyarak şunları söyledi. "Sen benim hayatımı kurtardın. Eğer sen olmasaydın, başıma neler geleceğini bilemezdim. Artık sokakta yaşamak zorunda kalmayacaksın. Seni evlatlık alacağım." Kerem'in gözleri dolmuştu. Bu güçlü ve zengin adamın ona böyle bir şans vereceğini hiç düşünmemişti. Haluk Bey yalnızca Kerem'i evlat edinmekle kalmadı. Ona iyi bir eğitim alması için de olanak sağladı. Ünlü bir okula kaydettirdi ve Kerem'e hayatın en önemli derslerini öğretme sözü verdi. Sokaklarda piyango bileti satan o çocuk, şimdi parlak bir geleceğin hayalini kurabilirdi. Gül Hanım ve Tuğrul Bey'in ihanetleri, Haluk Bey'in kalbinde derin yaralar bırakmıştı. Ancak Haluk Bey, acıya teslim olmak yerine kendisini değiştirmeye karar verdi. İş ve mal varlığına odaklanmaktan vazgeçti. Gerçek anlamda önem verdiği insanlara daha fazla zaman ayırmaya başladı. Kerem'i sık sık okulunda ziyaret etti. Hayır işlerine katılarak tıpkı Kerem'in durumundaki insanlara yardım etti. Haluk Bey, artık hayatın gerçek değerlerinin para ya da mülk değil, insanlara nasıl davranıldığında yattığını biliyordu. Gül Hanım ve Tuğrul Bey ise yasal süreçlerin sonunda adalet önünde hesap verdi. Cinayete teşebbüs ve mali dolandırıcılık suçlamalarıyla yargılandılar. Gül Hanım, o kibirli ve zarif görüntüsünü kaybetti. Hapiste geçirdiği yalnızlık günleri, hırsının hayatını nasıl mahvettiğini ona gösterdi. Tuğrul Bey ise, Haluk Bey'in bir zamanlar güvendiği ağabeyi, pişmanlık içinde çürüyordu. Hırsla peşinde koştuğu mal varlığı, onların elinden çoktan uçup gitmişti. Toplumun gözünde birer dışlanmışa dönüşmüşlerdi. Bu olaylar, yalnızca Haluk Bey'in ve Kerem'in hayatını değil, aynı zamanda pek çok kişi için bir ders oldu. Hırs ve ihanetinin yıkıcı etkileri net bir şekilde görülmüştü. Kerem, bir sokak çocukluğundan sıcak bir yuvaya ve parlak bir geleceğe kavuşmuştu.
Haluk Bey ise ihanete uğramış bir iş adamından, yaşamın gerçek anlamını yeniden keşfeden bir insana dönüşmüştü. Artık Haluk Bey, Kerem'i sadece hayatını kurtaran kişi olarak değil, aynı zamanda ona yeniden umut ve ilham veren biri olarak görüyordu. Bu zorlu olaylardan sonra, Haluk Bey ve Kerem'in hayatında yepyeni, daha anlamlı bir dönem başlamıştı. Haluk Bey, Kerem'in gözlerindeki umudu gördükçe, hayatın gerçek anlamını yeniden bulmuştu. Kerem ise artık sokaklarda dolaşan yalnız bir çocuk değil, geleceğe güvenle bakan biri olmuştu. Kerem, artık Haluk Bey'in evlatlık oğlu olmuştu. Sokaklarda, köşe başlarında geçen zor bir hayattan, Haluk Bey'in sıcak yuvasına geçişi ona hem güvenli bir liman hem de sevgi dolu bir rehber kazandırmıştı. İlk başlarda villanın ihtişamı Kerem'i biraz ürkütse de, Haluk Bey'in samimi ilgisi ve sabrı, Kerem'in bu yeni hayata hızla uyum sağlamasını sağladı. "Sen benim hayatımı kurtardın Kerem," dedi Haluk Bey, bahçedeki bir sabah sohbetinde. "Bundan sonra sana her şeyi öğreteceğim. Hayatta mutlu ve erdemli bir yaşam sürmen için ne gerekiyorsa birlikte öğreneceğiz." Kerem, Haluk Bey'in yanında geçirdiği günlerde sadece akademik bilgiler değil, aynı zamanda hayatın en önemli değerlerini de öğrendi. Dürüstlük, minnettarlık ve insanlara saygı. Haluk Bey'in yaşadığı zorlu deneyimler, ona hayattaki en gerçek hazinenin para ya da mülk değil, samimi ilişkiler ve karşılıklı sevgi olduğunu öğretmişti. Haluk Bey bu farkındalığını sık sık Kerem'le paylaşırdı. Hayat, mal biriktirmekten ziyade sevgiyi paylaşmakla anlam kazanır. Kerem, Haluk Bey'in rehberliğinde hem okulunda başarılı bir öğrenci, hem de toplumda sevilen bir genç oldu. Derslerinde başarı gösteriyor, sosyal etkinliklere katılıyor ve çevresine her zaman yardım eli uzatıyordu. Kerem'in bu gelişimi, Haluk Bey için büyük bir gurur kaynağıydı. Doğum gününde, Kerem Haluk Bey'e dönerek duygulu bir şekilde şunları söyledi. "Baba, benim için yaptıklarını asla unutmayacağım. Senin sevgine ve güvenine layık olmaya çalışacağım." Haluk Bey, oğluna sevgiyle bakarak, "Bu hayatta her zaman doğru yolu seç. Yaptığın iyi şeyler her zaman geri döner," dedi. Haluk Bey ve Kerem'in hikayesi, cesaretin ve dürüstlüğün her zaman ödüllendirileceğine dair güçlü bir mesaj taşır. Kerem, doğru olanı söylemekten korkmayarak Haluk Bey'in hayatını kurtardı ve bu cesur hareket onun kaderini tamamen değiştirdi. Aynı şekilde Haluk Bey de hayatın en değerli şeyinin mülk değil, anlamlı ilişkiler olduğunu anladı. Onun Kerem'e olan sevgisi ve rehberliği, hayatın en zor anlarında bile umut ışığının hep yanabileceğini gösterdi. Bir gün, Haluk Bey ve Kerem, villanın kapısında ufka batan güneşi izlerken, Haluk Bey elini Kerem'in omzuna koyarak şunları söyledi. "Oğlum, birlikte sadece senin için değil, başkaları için de güzel bir gelecek inşa edeceğiz." Kerem gülümseyerek başını salladı. O an, onun için yeni bir yaşamın başlangıcıydı. Sevgi dolu, anlamlı ve umutla dolu bir hayatın. Bu etkileyici hikaye, dürüstlük ve sevginin gücünü bize bir kez daha hatırlatıyor. Hayatta en değerli şeylerin para değil, insan ilişkilerinde yattığını ve bu değerlerin sadece bireylerin değil, tüm toplumun hayatını değiştirebileceğini gösteriyor.